Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi harika bir festival yapıyorsunuz. Festivalin bu yıl 4. yılı. İstanbul Uluslararası Oda Müziği Festivali. Şuradan başlamak isterim. Oda müziği nedir?
Oda müziği şöyle söyleyeyim, dostluğun müziği olarak biliniyormuş eskiden. Dostların müziği olarak biliniyormuş eskiden. Aslına bakarsanız 2 ila 10 sanatçının bir araya gelmesi, yani 10'a kadar sanatçının bir araya gelmesiyle oluşan gruplara oda müziği grubu diyoruz. Bir kişi olduğunda solo oluyor tabii. Ondan itibaren de oda orkestrası olarak geçiyor. Bunun aslına bakarsanız en özel yanı bu kadar az kişinin bir araya gelip bir kişi gibi bir şeyleri, eserleri seslendirmesi, bir birlik oluşturmaları. Dolayısıyla oda müziği gerçekten çok özel bir alan. Bazen de konuşmadan aslında birlikte müzik yaptığınız çok zengin bir repertuara sahip çok güzel bir alan. Bunu da dinleyicilere olabildiğince daha çok tanıtmaya, daha çok sevdirmeye çalışıyoruz. Tabii ya, aslına bakarsanız oda müziği ikiliden itibaren başlıyor. Daha çok programlarda üçlü dörtlüleri görebilirsiniz. Altılı, yedililer için, sekizliler için de aslında çok güzel programlar mevcut ama konser programlarında daha çok triolar ve kuartetler oluyor tabii ki.
Festivalin bu yıl 4. yılı. Bu festivali düzenlemekteki motivasyonunuz neydi? Yani bu festivalin de bir hikayesi var mı?
Tabii.
Amacınız neydi tam olarak?
Festivali düzenlemeyi istememin nedeni aslına bakarsanız kendim de bir violonsel sanatçısı olmamdan ötürü yıllar boyu birçok festivale kendim davet edildim. Birçok masterclasslarda öğrenci olarak katıldım. Buralarda gördüğüm, buralardaki kazanımımı aslında kendim de ülkeme getirmek, kendim de böyle bir organizasyon oluşturmak istedim. Burada da şöyle bir önemli nokta var ki biz daha çok festivallere aslına bakarsanız böyle organizasyonların başında daha işte yaşı olan veyahut da daha otorite isimleri görüyoruz. Veyahut da daha büyük kurumları. Ben yurt dışındayken genç arkadaşlarımın da böyle festivaller kurduklarını gördüm. Şu an yaptığımızdan belki biraz daha küçük çaptaydı ama bu beni çok motive etti. Aslında ben de böyle bir şey yapabilirim diye düşünerekten 4 sene önce Türkiye'ye döndüğümde ekip arkadaşlarımla birlikte, tabii biliyorsunuz ki bu tek başına olacak bir şey değil. Fikir bana aitti ama ekip arkadaşlarımla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı'nın kapısını çaldık. Orada da benim için çok önemli bir şey oldu ki Biliyorsunuz 3 genç olarak gittik oraya ve bize kolay bir şekilde biz sizi daha sonra ararız denebilirdi. Fakat bu projeye inandılar, bu projeye destek verdiler. Burada da İBB'nin gençlere desteğini, sanata desteğini açıkça görmüş olduk. O yüzden çok mutluyum ki şimdi artık 4. yılımızdayız ve festival tahminimizden de daha ilerilere gitti, daha büyük yerlere geldi ve yurt dışında da duyulmaya başladı.
Şimdi festivalin yine dediğimiz gibi 4. yılı bu yıl ve 29 Ağustos'ta başladı festivalimiz. Şimdi festivalde özellikle klasik müzik severleri oldukça heyecanlandıran topluluklar var. Şimdi önümüzdeki süreçte kimleri göreceğiz, kimleri dinleyeceğiz, kimler için heyecanlanacağız?
Festivalimizin ilk konseri 31 Ağustos'taydı ve ilgi inanılmaz büyüktü gerçekten. Bütün salon doluydu. Çok mutlu olduk dinleyicilerin ilgisine, orada olmalarına açılış konserimizde. Cello Duello'yu ilk kez Türkiye'de ağırlamış olduk. Daha sonra 3 Eylül tarihinde Baruthane'de, festivalin yeni mekanlarından biri olan Baruthane'de de Villa Musica Trio'yu dinledik. Gerçekten orada da ilgi çok büyüktü ve İstanbul'un o bölgesinde ilk kez bir konser düzenlemiş olduk festival olarak. Şimdiden itibaren artık 6 Eylül'de bir konserimiz olacak. Onda ben de sahnede olacağım violonselci olarak. Benimle birlikte sahnede Joey Christoph, klarnet sanatçısı. Kendisi Avrupa'da şu an çok büyük bir kariyeri var. Ünlü ARD yarışmasını kazandığından itibaren çok büyük bir kariyere sahip oldu. Onun dışında piyanist partneri Vincent Musa ile birlikte gelecek. O da Adami organizasyonunun klasik keşif olarak adlandırdığı harika bir piyanist. Kendi eliyle üçlü olarak klarnetli trio repertuarının çok güzel eserlerini seslendireceğiz Cemal Reşit Rey konser salonunda. Daha sonra 9 Eylül'de Baltık Gitar Kuartet yıllar sonra Türkiye'de festivalimizde konser vermiş olacak. Onlar da yeni mekanımız olan Baruthane'de konserlerini verecekler. Uzun süredir Türkiye'ye gelmemişler ve gitar alanında gerçekten çok bilinen isimler. O yüzden çok mutlu olduk onların da davetimizi kabul etmesine. Daha sonra 11 Eylül'de Sonico Ensemble çok ilginç bir projeyle Cemal Reşit Rey konser salonunda sahne alacaklar. Biz daha önce ne gitara ne de tango müziklerine yer vermemiştik. Onlar Astor Piazzolla'nın ve diğer Astor Piazzolla olarak bilinen ancak zaman içinde unutulmuş, maalesef tarihe karışmış bir isim olan Eduardo Rovira'nın eserlerini seslendirecekler. Aslında Eduardo Rovira da Tango Nuevo'nun gelişmesinde çok önemli bir isim. Dolayısıyla The Edge of Tango adlı bu proje gerçekten çok ilginç ve değerli bizim için. Ona da dinleyicileri bekliyoruz. Daha sonra yine Türkiye'de bir ilk olacak. Meksika'dan bir ensemble geliyor. Tambuco Percussion Ensemble Cemal Reşit Rey konser salonunda olacak 14 Eylül'de.
Burada da biz geçtiğimiz sene bir perküsyon sanatçısına yer vermiştik ama bu sefer o daha özel bir konserdi. Bu sefer tam olarak oda müziği grubu olarak 4 tane sanatçıya ev sahipliği yapacağız. Meksika'dan gelip aynı zamanda bizi kırmadılar. Bir çocuk atölyesi de düzenleyecekler. Çocuklar için beden perküsyon atölyesi. O da festivalin yeni mekanlarından Bulgur Palas'ta 15 Eylül tarihinde gerçekleşecek. Daha sonra 17 Eylül'de ülkemizin medarı iftiharı Anadolu Nefesli Beşlisi Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda Bulgar piyano virtüözü Ludmil Angelov'la buluşacak. Tabii ki bu isimler daha önce Türkiye'de yer aldı ama ilk kez bir araya geliyorlar ve burada da bir ilk seslendirilişimiz olacak. O da grubun klarnet sanatçısı Kıvanç Fındıklı tarafından düzenlemesinin yapıldığı Sergei Prokofiev'in Romeo Juliet Bale Suite'inin nefesli beşli ve piyano için ilk seslendirilişi olacak. Bu yeni bir düzenleme. Dolayısıyla böyle bir ilk seslendirilişe de ev sahipliği yapıyoruz. Onun dışında Anadolu Nefesli Beşlisi de bizi kırmadı. Kendileri 16 Eylül tarihinde Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun fuaye alanında onlar da çocuklar için bir etkinlik yapacaklar. Onların atölyesi de Tahta Nefeslileri Tanıyalım adlı atölye. Burada da çocuklara tahta nefesli enstrümanları tanıtıp onlar için mini de bir konser verecekler. Geldik son konserimize. Son konserimizde de gerçekten çok heyecanla benim de beklediğim Fransızca ismiyle Quatuor Eben, yani Eben Kuartet Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda konser verecekler. Bu konserin bizim için bir önemi de şu ki daha 4 yaşında olan bir festivalde ikinci yılından başlayarak bugüne kadar dünyanın en önemli 3 kuartetini Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda Türk seyircisiyle buluşturmuş olacağız. Onun için gerçekten çok mutluyuz. Çünkü bu kuartetlerin buraya gelmesi gerçekten özellikle bir festival için çok önemli bir başarı ve portfolyomuzda gerçekten gittikçe kuvvetlendiren isimler. Dolayısıyla bizi kırmadıkları için çok mutluyuz. 18 Eylül'de de bütün dinleyenleri Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda bekliyoruz. Bu arada biz festivalimizde gençlere de destek veriyoruz. Şöyle ki 4 yıldır, yani bu 4. yılımızda da Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek ücretsiz masterclass programları düzenliyoruz. Her yıl farklı enstrümanları bünyemize katarak dünyanın en önemli hocalarını, seçkin prestijli kurumların pedagog ve solistlerini burada Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda ağırlayarak ücretsiz bir şekilde gençlerle buluşturuyoruz. Tabii bu bir seçim sürecinden sonra oluyor. Hocalarımız öğrencilere karar veriyorlar. Öğrencilerin başvuruları sonrasında, videolu başvuruları sonrasında. Daha sonra burada kendileriyle 3-4 günlük, 5 günlük masterclasslarda çalışma fırsatını yakalıyorlar ve masterclassların sonunda düzenlediğimiz kapanış konserleriyle de Cemal Reşit Rey Konser Salonu gibi Türkiye'nin en önemli konser salonlarından birinde konser verebilme şansına sahip oluyorlar.
Bu da aslına bakarsanız festivalimizin en önemli özelliklerinden biri diyebilirim. Hem gençlere destek veriyoruz hem oda müziğini daha da iyi tanıtmaya çalışıyoruz. Ayrıca İlham Veren Buluşmalar adlı serimizde de gençlerimizle hocalarımızı bir araya getirerek onların sorularını yanıtlamalarını rica ediyoruz. Zira bu normal şartlarda çok mümkün değil. Hocaların çok vakti olmuyor, konuşacak veyahut da bir araya gelecek. Burada da her masterclass'ın hocası rica ettiğimiz bir günde öğrencilerin sorularını yanıtlıyorlar. Orada da çok tatlı bir buluşma oluyor ve konservatuvar eğitmenleri de genellikle katılıyorlar buna. Dolayısıyla gençlere destek vermeye devam ediyoruz.
Festival için çok önemli isimleri saydınız. Bunlar gerçekten çok değerli ve büyük isimler. Bu isimlere nasıl karar verdiniz ve bu isimlere gittiğinizde onlar bu teklifinizi İstanbul'da çeşitli mekanlarda konser verme teklifini nasıl kabul etti?
Şöyle, festivale her yıl yeni bir program kazandırmaya çalışıyoruz. Daha çeşitli olmasını, yıllar geçtikçe daha büyük programlara da yer veriyoruz. Daha büyük ekiplere de yer veriyoruz. Bu bağlamda da aslına bakarsanız oluşturmak istediğimiz, eklemek istediğimiz programların üzerinden sanatçılara karar veriyoruz. Tabii ki Türkiye'ye veyahut da İstanbul'a daha önce gelmemiş olmaları bizim için önemli bir etken oluyor. Uzun yıllardır Türkiye'ye gelmemiş olan sanatçılar da var. Tabii ki kaliteli isimlere yer vermek istiyoruz. Burada benim müzisyen olmam da büyük bir rol oynuyor sanatçılara karar verirken. Çünkü kimin nasıl çaldığını tabii ki daha iyi görmüş oluyorum. Bizim burada istediğimiz şey aslına bakarsanız dinleyicilere sürekli olarak aynı isimlerle bir araya getirmek veyahut da sadece göz önünde olan isimlerle bir araya getirmektense Avrupa'da, dünyada çok tanınmış olan ama ülkemizde daha az bilinen veyahut da dediğim gibi uzun süredir gelmemiş insanları, sanatçıları seyircilerle buluşturmak. Çünkü bu sayede gerçekten kaliteli müziği kendilerine daha iyi tanıtmış oluyoruz. Günümüzde tabii şöyle maalesef bir algı da var. Sosyal medya çok gündemde. Bazı sanatçıların aslına bakarsanız çok meşhur sanatçıların sosyal medya hesapları bile yok. Ama aslında hiç tanınmayan veyahut da daha çok genç olan insanların da yüz binlerce, milyonlarca takipçileri de olabiliyor. Aslında biraz da bu algıyı da kırmış oluyoruz. Çünkü iyi müzik veyahut da iyi sanat, doğru işler sadece sosyal medyada duyulacak diye bir şey de yok. Dolayısıyla biz hem sanatseverlerin beğenisini kazanacağını düşündüğümüz hem de gerçekten kaliteli işler yapan sanatçıları buraya davet etmeye çalışıyoruz ve çok mutluyuz ki davetlerimizi kabul ediyorlar. Hatta şu ana kadar yurt dışından yazan ve konser vermek istediğini söyleyen çok şaşırdığımız isimler de oldu. Festivalimizi duyup buraya gelmeyi çok istediler. Dolayısıyla umarım ileride onlara da yer vereceğiz.
Son olarak da şunu sormak isterim ki festivalle bağlantılı bir başka soru sormak isterim. Türkiye'de klasik müziğe ilginin az olduğu söylenir hep. Siz 4 yıldır bu alanda festival yapan biri olaraktan gerçekten böyle mi ki zaten uzun yıllarda zaten bu alanda ilgileniyorsunuz.
26 senedir bu alandayım, evet. Şöyle söyleyebilirim. Aslına bakarsanız bence klasik müziğe ilgi az diyemeyiz. Çünkü konser salonlarına gittiğimde doluluğu gayet iyi bir oranda görüyorum ama müzisyenleri veyahut da müziği çok fazla tanımamamız aslına bakarsanız buradaki kaybımız diyebilirim. Çünkü aslında klasik müzik bizim müziğimiz değil, Avrupa'nın müziği. Bize daha sonra gelmiş bir müzik. Dolayısıyla az evvel bahsettiğim gibi bu sosyal medya vesaire, internet konuları yanlış algı yaratabiliyorsa sanatseverlerde, biz burada hem bu festivalde hem de ülkemizin başka güzel festivallerinde de aslında iyi müziği sanatçılar, iyi müziği dinleticilere, iyi müziği dinleyicilere tanıtmaya çalışıyoruz. Umarım bir faydamız olabilmiştir bu konuda. Gördüğüm kadarıyla zaten ilgi de çok büyük. Gittikçe ilginin de daha da artıp insanların Eylül ayını festival ayı olarak planlayacakları zamanı umuyorum.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu festival uzun yıllar devam eder ve klasik müziğe Türkiye'de ilgiyi daha da artırır ve harika etkinliklerle sizleri görürüz.
İnşallah.